Merhaba arkadaşlar, ben Onur ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar nasıl yani Preimun çekilişine katılacağınızı göstereceğim. Daha 10 abone olmadık ama ben göstereyim arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Video çekiyor değil mi? Bir dakika. Bakayım. Sana tamam çekiyor. Şimdi şuraya katılıyorum. Yoruma yazacaksınız bunu. Katılıyorum. Şöyle. Sonra arkadaşlar tamam. Katılıyorum. Sonra abone oldum. Like attım. Zaten ben kimin abone olup olmadığını görebiliyorum. Like attım. Sonra Skype'm yoksa, Skype'iniz yoksa Facebook arkadaşlar. Skype veya Facebook. Tekrar göstereyim. Katılıyorum. Abone oldum. Like. Ben herkesin ne yaptığını görebiliyorum zaten. Like attım kanalıma kendi olduğum için. Like attım ve arkadaşlar sonuncusu da Skype'm yoksa Facebook yani size atmam lazım. Yani illa Facebook'unuzu da yazmak zorunda değilsiniz. Yani neyse. Beni izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.